Benim adım Berat. Bugün sizlerle birlikte az su olan sıcak suya bir de çok su olan sıcak suya buzlarımızı koyacağız.
Neye bakıyorsun burada?
Kaç dakikada? Kaç dakikada eriyecek? Hangisi daha hızlı eriyecek?
Süre tutalım. Peki senin beklentin ne? Hangisi daha hızlı erir sence?
Bence büyük sudaki, çünkü alanı daha geniş.
İki tabakta da sıcak su mu var?
Evet.
İkisini de aynı yerden mi aldın?
Evet hocam.
Aynı sıcaklıkta. Kaynıyordu. Birine çok su koydu.
Hocam bence çok su olan daha hızlı kaynayacak.
Ben tuttum. Ben tuttum. Evet.
Alt kattaki bahçeye
Bu başka bir eriyince de çekelim, kapatalım.
Çok su olandaki buza bakıyoruz. Buzumuz erimiş.
Çoğu erimiş. Evet, diğeri.
Yani %50'si falan erimiş. Az su olandaki buzumuza bakıyoruz. Hala eskisi gibi duruyor. Yani bu çok az.
Çok az erimiş değil mi?
Yani
Çok sıcak.
çok sıcaktaki
Çok miktar olarak çok olan.
miktar olarak çok olan da daha hızlı eridiğini ama miktar olarak az olan da daha yavaş eridiğini görüyoruz. Görüşürüz.